Gaziantep'te mevcut kütüphanelere ilave yeni ekleyebilmek adına Büyükşehir Belediye'mizle zaten değişik çalışmalar yaptık. Yakında yeni bir tadilat daha yaptık. Nitelikli bir alanda büyük bir kütüphane inşallah hedefliyoruz. Gençlik Kütüphanesi adı altında yaklaşık yirmi bir tane kütüphanemiz var. Şu anda kentsel dönüşüm alanında bulunan bin beş yüz metrekarelik bir kütüphanemiz var bakanlığımıza ait. Burası ekonomik ömrünü tamamlamış, yıkım noktasında. Bununla ilgili olarak hem yerine çözüm üretebilmek adına metresinin, metrekaresinin karşılığına sekiz Şubat mahallemizde nüfusun yoğun olduğu noktada arazisini ayarlamıştık. Şimdi Sayın Valimizin desteğiyle projesini yaptık, bakanlığımıza oluruna sunduk. Bir güzellik daha yaptık. Mevcut üç katlı kütüphanenin giriş katında da deney yap atölyelerinden beş tane atölyeyi oraya koyarak aynı zamanda gençlerin teknolojiye yatkınlığını sağlayabilmek adına üst katlarda alt yaş grubu ve üst yaş grubuna göre iki ayrı salon, alt katta da beş tane ayrı sınıfı olan deney yap atölyesiyle bir çalışma yapacağız. Bu konuda sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın, valimizin desteğiyle inşallah sizlerin de desteğiyle bu imzayı atacağız. En kısa sürede hizmete alıp mevcut şu andaki ömrünü tamamlamış olan kütüphaneyi de yıkacağız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün ikinci güzel işimize de imzamızı koyduk.
İnşallah.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Her gelişimize bir şey olsun.
Allah hayırlı etsin.
Başkanımıza da çok teşekkür ederim.
Tamam.